Değerli dava arkadaşlarım, 28 Şubat gündemiyle bugün bir araya gelmiş bulunuyoruz. Teşkilatımızın yanı sıra özellikle bugün aramızda olan sivil toplum kuruluşlarını temsilen Bursa Gönüllü Kuruluşlar Platformu, İlim Yayma Cemiyeti, İnsan Medeniyet Vakfı Hareketi, Bihmet, Ensar Vakfı, TÜGVA, KADEM, 28 Şubat Platformu, Medeniyet Derneği ve Bilder olarak bugün huzurlarınızdayız. Öncelikle dışarıda yağmur olması sebebiyle buradaki mazerete istinaden kapalı ortama almış olduk. Onun için kusura bakmayın adres değişikliği için. 25. yılını geride bırakan ve postmodern darbe olarak adlandırılan 28 Şubat süreci milletimizin inancına, iradesine, değerlerine, insan haklarına, demokrasiye ve özgürlüklere yapılan fiili bir darbedir. Motivasyonunu 27 Mayıs darbesinden alan 28 Şubat, bir darbenin tarihi olduğu gibi vesayetin, antidemokratikliğin, karanlık bir zihniyetinde ismi olarak tarihe geçmiştir. 28 Şubat'ta sözde irtica tehdidi ile medya darbeci zihniyete tabi olarak topyekün savaş manşetleri atmıştır. Ankara sokaklarında tanklar yürütülmüş, antidemokratik MGK kararları alınmış, demokrasiye balans ayarı denilerek dönemin hükümeti istifaya zorlanmıştır. 1000 yıl sürecek dedikleri 28 Şubat, postmodern darbesiyle insanlar ayrımcı, ötekileştirici, insan haklarına aykırı uygulamalara maruz bırakılmış, milyonlarca insanın hayatı karartılmıştır. Kadınlarımız ve genç kızlarımız ne acıdır ki bu karanlık sürecin en büyük mağdurlarından olmuştur. Darbecilerin kurduğu ikna odalarında nice kadın inançları hiçe sayılarak horlanmış ve baskıya maruz bırakılmıştır. Başörtüleri açılmaya zorlanmıştır. Bu odalarda psikolojik baskılara maruz bırakılan kızlarımızın çoğu üniversitelerdeki, liselerdeki eğitimlerini yarıda bırakmak zorunda kalmış ve etkisi bugün dahi süren travmalar geçirmiştir. Getirilen kanunsuz başörtüsü yasağı ile kadınların çalışma hayatında var olmaları engellenmiştir.
Siyasi görüş ve inancından dolayı insanların çalışma, eğitim, ibadet, düşünce ve ifade özgürlükleri gibi temel hakları ellerinden alınmıştır. Ülkesi, milleti için çalışan ve üreten sermaye dahi kategorize edilerek yeşil sermaye adı altında ötekileştirilmiştir. 28 Şubat darbesi vesayetçi sistemin ilk tezahürü değildir. Maalesef sonu da olmamıştır. 15 Temmuz hain darbe girişimi de aynı kaynaktan beslenen vesayetçi sistemin dışa yansıyan bir suretidir. Ülkemizde yaşanan bazı gelişmelere ve dillendirilen, mırıldanılan, hayali kurulan özlemlere bakılırsa 28 Şubat zihniyeti ne yazık ki bazı mahfillerde hala diriliğini korumaktadır. Devletimizin 28 Şubat'ın acılarını azaltmak ve iyileştirmek adına yaptığı muazzam çalışmalara rağmen bu zihniyetin söylemleri, eylemleri ve kamuflajlı darbe yılları nostaljileri kabuk bağlayan yaralarımızı kanatmaktadır. Vesayetçi zihniyetle mücadelemiz biz var olduğumuz sürece devam edecek. İnşallah 28 Şubat için 1000 yıl sürecek diyenler unutmasın ki 28 Şubat 1000 yıl sürmedi. Ancak biz 28 Şubat'ı 1000 yıl geçse de unutmayacağız. Demokrasimize ve milli iradeye her zaman sahip çıkacağız. 15 Temmuz darbe girişiminde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde milletimizle beraber gösterdiğimiz mücadele bunun ispatıdır. Bu vesileyle ülkemizde 27 Mayıs, 12 Eylül, 28 Şubat, 15 Temmuz gibi insan onurunun, insan haklarının, demokrasi ve değerlerimizin hiçe sayıldığı günlerin bir daha yaşanmaması için var gücümüzle çalışmaya devam ediyor. 20 yıldır her şartta ve koşulda özellikle darbeler karşısında yanımızda olan milletimize şükranlarımızı sunuyoruz. Bu vesileyle de milletimizle beraber olan, gönül gönüle olan STK'larımıza ve dava arkadaşlarıma huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum.